L B say oh na na na, oh na na na, oh na na, oh na na, oh oh na na na, oh na na na.
Remix.
Take a little one. Thank you. Whoa, you got a big one.
Anneciğim sen zaten Ebrar'sın.
Anne ben insan olmayacağım.
Ne olacaksın?
Ben insan olmayacağım. Ben insan olmayacağım.
Peki insan olma. Ne olacaksın?
Yeah, yeah!
İbo. İbo.
Loko loko mi. Loko loko tring. Loko chu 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 chu. Chu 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 chu.
When you
Start unwinding, temperature is rising. Feel the heat between us so hot and I just can't hold on. Love, don't push upon it, makes me push back on it. Way down where we want it, so close I can feel you breathing.
You want it, I want it, she wants it. So come here, we forget, no regret. Tonight I'ma make you taste it. Oh, girl, I wine down low. Shake your body and lose control. Oh, girl, I let them know. Drop it down down low.
Puh! İki gün başka akvaryuma gittim, bok ettin evi be şerefsiz.
Ben mi girdim ula evine? Ahtapota mere göstermedim mi evin yolunu? Puh! Kılçıklarına sıçtığım utanman da yok, iftira ataysın ba.
İftira atayırım sahe, iftira ben. Puh! yetmiş milyonun evladı sen.
Sensin yetmiş milyonun evladı. Bekle beni buraya, bekle.
Sık çabuk oradan, zırlama, taş evini başka yere git. Gözümün önüne dolanmayacaksın da vuralırım seni aşağı, bok manyağı. Kaybol.
Kimi kimin semtinden kovaysın ula sen? Puh! Seni yoklukta koca diye alan karının da aklına sıçayım.
Yok mu oraya bir kaya parçası, vur kafasını yarayım ha bu soysuzun. Gel buraya, buraya gel. Puh! Anasını varlıkta babasını yoklukta yemlediğimin evladı sen.
Terk et burasını. Puh! Terk et.
Deniz anası bassın o evini.
Sen yemiyor musun? Yemiyor.
Ha bisi kamil han şiyo lugu bejulu ui.
Отдыхать.
Отдыхать. Грузинский вино, грузинский вино он отдыхали, ой.
Я хотел нормально отдохнуть, но
Да, да, да. Тура вентик нормально хатли ухаб. Бежули, бежули.
Конструкция, инженерная конструкция работает.
Да, да, да. Нельзя высшее образование, да?
Ну да.
Вот, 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 вот.
Siz de evlendiniz mi? Evlendim. Hoca isteyeyim. Gel beni al. Gel beni al Allah'ını seversen. Al beni lan. Al beni lan. Al beni.
Bu yaz kendime bir söz verdim. Dedim ben kilo vereceğim. üç kilo vereceğim, beş kilo vereceğim, dipçik gibi olacağım. Veremedim. Anasını satayım homini gırtlakım, hamini guttiri yiyorum anacım. Bir türlü kendimi durduramıyorum ama...
Bir şey de söyleyemiyorum korkudan şimdi.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii söyleyebilirsin.
Şey, bizim Cemal Erkaş diye öğretmenimiz var.
Evet.
Ben ona buradan kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Bu canlı yayına koyamadılar onu. Valiler izin vermemişler. Onların kalıplarına tüküreyim. Orada oturuyorlar sıcak yerde. Benim öğretmenimden ne istediler?
Dur, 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 dur. Dur, dur, dur. Dur. Dur, dur. Dur. Sinir var, sinir. Büyük sinir var, büyük sinir var. Gizem'de, Gizem'i bırakırsan vallahi dümdüz gidiyor. Vallahi büyük sinir var Gizem'de.
Hikayende yerim
yok muydu?
Seven kalbi kırmak
hoş muydu?
Umut verip bırakmak oldu mu? Söyle oldu mu?
Kaç kere denedim.
Niye gelmiyorsun niye? Duymuyorsun niye? Yardım etmiyorsun niye? Kalacak mıyım yerlerde? Gelmiyorsun niye? Cevap
You ever stick the knife in it, Cece? What? Yeah.
Erkekler trenlere benzerler. yirmi yaşındaki erkek banyo treni gibidir, her istasyonda durur. otuz yaşındaki erkek posta treni gibidir, bazı istasyonlarda durur. kırk yaşındaki erkek ekspres gibidir, çok büyük garlarda durur. elli yaşındaki erkek manevra yapan lokomotif gibidir, boşuna gider gelir. yetmiş yaşındaki erkek kaza geçirmiş tren gibidir, depoya çekilir. Kadınlar kıtalara benzerler. yirmi yaşındaki kadın Afrika gibidir, birçok yerleri keşfedilmemiştir. otuz yaşındaki kadın Hindistan gibidir, sıcak, bereketli ve esrarengiz. kırk yaşındaki kadın Amerika gibidir, teknik bakımdan mükemmel. elli yaşındaki kadın harp sonrası Avrupa gibidir, birçok yerleri tahrip edilmiştir. yetmiş yaşındaki kadın Sibirya gibidir. Herkes bilir fakat kimse gitmek istemez.
Serdim altıma kalından keçeyi. Ne gündüzü bildim ne de geceyi. Düşürmedim dilimden tek bir heceyi. Korolası ev işi, sen niye hiç bitmirsen?
Şimdi ça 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 ça.
Efendim pardon.
Evet.
Peki ya bir insan bir şekilde beyin kapasitesinin yüzde yüzünü kullanmaya başlarsa acaba ne olur?
Yüzde yüz mü?
Evet.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Amanin. Yol dediğin yol gibi ulaşmalı bir yere. Biz dön baba dönelim, geliyoruz ay.